Cihazımız şu an ölçüm yapıyor Hülya Hanım. on beş yirmi saniye sürecek. Tamamdır Hülya Hanım, inebilirsin.
Merhaba, ben Hülya Gündüz. Sağlıklı Hayat Merkezi'ne başvurdum. Fazla kilolarımdan dolayı rahatsızdım. Rahatsızlıklarım vardı. Fazla kilolarımdan kurtuldum. Aç kalmadan zayıfladım. Memnunum.
Merhaba, ben diyetisyen Servet Bıyıklı. Kırşehir İl Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görev yapıyorum. Merkezimizde obezite polikliniği üzerine çalışmalarımız var. Ee, bize başvuran hastalarımızın diyetlerini planlıyoruz. üç dört haftada bir kontrole çağırarak ilerliyoruz. Hastalarımızdan Hülya Hanım da Nisan ayında bize başvuruda bulundu. Kendisinin diyet planlamasını yaptıktan sonra üç dört haftalık süreçlerde takibini gerçekleştirdik. Kendisi yaklaşık on dört kilogram civarında kilo kaybı sağladı. E, merkezimizde bulunan fizyoterapistimiz eşliğinde de yine spor ve egzersiz çalışmalarımız var, bilgilendirme çalışmalarımız var. Bu şekilde olan hastalarımızı Sağlıklı Hayat Merkezimize bekliyoruz.